Sayın Başkan, bugün yapılan seçimle Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekilliğine Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer seçilmiştir. Kendisini yürekten kutluyorum. Bu görev sadece bir ünvan değildir. Bu makam halkın iradesiyle göreve gelen belediyelerimizin halkçı, şeffaf ve adaletli yönetim anlayışının bir temsilidir. Bu görev daha önce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun, ardından Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar'ın onurla taşıdığı bir emanettir. Ne yazık ki her ikisi de bugün siyasi kumpaslarla, hukuksuz operasyonlarla görevlerinden uzaklaştırılmış durumda. Ama bilinmelidir ki halk için çalışanlar halkın gönlünden uzaklaştırılamazlar. Bu bir bayrak değişimidir. Halk için, adalet için, demokrasi için verilen mücadelenin bir devamıdır. Sayın Vahap Seçer'in bu görevi en iyi şekilde yürüteceğine